Yapıyorsun?
Kankacığım üçe beşlik bir alan kazıyorum. Altından üç blok kazıyorum.
Arkadaşlar biz aynı yayında devam ediyoruz. Mert'i küçük bir öldürmeden sonra geri geldik. <laughs>
Evet. <laughs> Ve sonuç setti.
Dep yuhi. Bakın. Gel bir fotoğraf çekinek gel. Gel dışarı çıkak fotoğraf çekinek.
Enderman var gel.
Gel fotoğraf çekinek gel. İlk fotoğraf çekinek.
Şurada çekelim.
O burada müthiş evler varmış. Niye söylemedin?
Enerjisi müthiş olmuyor.
En iyi ev bu arada bizim.
Ha?
En iyi ev bizim bu arada.
Ha ha.
Gel. Uyuyalım mı? Bu arada Furland vardı arkadaşlar. Şunu öldürek, şunu öldürek öyle.
Ha.
Bunu.
Ya bu, bu Allah'ın kulu mu?
Ha, bu Allah'ın canlısını. Dikkat et, bebek zombi var.
Nerede?
Yani sesi geldi. <laughs> Diye sesi geliyor. Onu nasıl yaptım lan ben?
Harbi lan.
<laughs>
Kaydı izle.
Gel uyuyalım.
Sağdaki benim de.
Ben hep buna yattım.
Tamam ben ölseydim. Allah. elli, elli, elli kilometre ötede doğdum.
Bir saniye ya, şu lanet olası kabloların bükülmesini hiç sevmiyorum ve bilerek bükülüyorlar. Ben geliyorum, bir saniye bekle beni.
Ender Pearl düşmüş lan. Demir! Kenan, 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 Kenan. Kenan.
Efendim?
Zombiden demir düştü, zombiden demir düştü.
Yemin et.
Kalkan yapabiliriz.
İki tane mi?
Evet. Üç tane demir düştü.
Benim bilgisayar cayır cayır kanka.
İyi.
Yani bu grafiklerle bir saniye lambayı kapatmamışım.
Gel buraya kalkanımız.
Geldim.
Al kalkanı.
Dur. At bana.
Attım. Evet. Sonunda.
Dur.
Kanka sen Onu koyalım bizim içinde koyalım.
Dur, yan tarafta sandık evi var.
Sandık odası mı yapalım?
Hı hı. Yanan bilgisayarımı soğutmak için mini fanımı kullanıyorum.
Ee, ee, hani sandık falan yok.
Hayır yani sandık odası yapacağız dedim.
He. Güzel ya.
Hı hı.
Bu papağanın adı ne olsun?
Bilmem.
Arkadaşlar yorum, yorumlara yazın.
Ya canlı yayın ya.
Sonra da YouTube'a yükleyeyim.
Canlı yayını direkt yüklüyor ya.
Tamam arkadaşlar peki yazın.
Bilgi bu arada. Kenan Allah razı olsun diyor.
En çok beğeni alan yorumu papağanın ismi yapacağım. Şu an kaç kişi izliyor?
Bakacağım. O bir kişi izliyor.
O bir kişiye selamlar. Arkadaşım beni dinliyor musun? Papağan.
Papağanın ismi ne olsun?
Papağancık bir olsun chat'e yaz lütfen.
Reis. Ne olsun ne?
Bir kişi toplam bir kere bekliyoruz hadi.
Hadi.
Birinin adını da chat'e yaz.
Yazmıyor.
Yazmıyor.
Ha.
Evet, bir kişi izliyor.
Ya herhalde ben açtığımdan oldu. Bak. Bak sıfır. Mert. Mert hemen bir şey yapınca engelliyor.
Evet,
Bilgisayar rahatladı ya. Rahatladı bir.
ne yaptık?
Mini fanı e, işlemcinin oraya koydum.
Kanka ben elli milyon tane sandık
Ben rahatlattım şu an bilgisayarı. Ben olmasam bil.
bir tane sandık yapabiliyorum.
Yap kanka gitsin.
on bin yapabiliyorum. Kanka yarın sandık odası yapalım. Ben ne kadar boş
<laughs> Yes, pop, yes, pop. Şu an bilgisayarın önüne fanı koydum. Soğutuyor bilgisayar.
Yarım saat odası. Şunu al, şunu al.
Tabelada mı?
Full topla kanka. Buraya full topla, ben sandıkları yerleştireceğim. Şunları kır sen. Şunları kır, ben sandıkları yerleştireceğim. Şunları da kır.
Baltam var mı ki? Varmış.
Hı hı. Burası üç level.
Akşam e, saat kaçta eve geliyorsun?
Beşte mi?
Beşte. Beş. E, altıda tekrar aynı saatte buluşalım, oynayalım.
Kanka böyle bir sandık odamız var.
Oo, çok büyük de neyse. Hadi gel. Koordinatlar var zaten.
Koordinatları aldın mı?
Chat'te.
Ben tek çıkınca görmüyor ki.
Yok, var var.
Bilmiyor ki.
E, zaten video kaydı var, canlı yayın var. Başka telefondan girer bakarız. Hadi başka yerlere gidelim. Gel.
Niye baş yerleri?
Ya gezelim, tozalım, biraz hayatın keyfine bakalım. Dur bir saniye.
Al sen yine de ya koordinatları.
Bekle bir saniye.
Kenan.
Geldim. Alo.
Ah oğlum çok güzel bir yer buldum. Koordinatları sen yine de al ya.
Var ki var. Bir saniye bekle beni.
Gel hadi gel gel.
Halil ben A F K'yim, bekle beni.
Tamam.
Halil. Sen neredesin? Bakıyorum. Daha Florence gibi bir şey var. Yok.
İlerleyelim ben.
Ne ne? Oyun değişti, fark ettin mi? Ha bu arada kaktüsleri giderken kır. Halil. Bunlar işe yarayacak. Ee, bunları şey olarak kullanacağız. Ee, zombilere karşı ölüm tuzağı. Fark etmiyor bunlar. Bunu yere diktiğinde, koyduğunda ve halı koya... Hayır, doğru. Onu fark etmeyecekler. Bunun üstünden gelirken ölecekler. Taktik güzel. Bam bam. E biz de zıplayarak gideriz. Hem hafif canımız azalıyor. Fark ettin mi? Belirli bir yere gelince değişiyor bu. Değil mi? E dur bir saniye. Bura niye düz? Çank hatası var. Sola bak. <gasps> İki kez ölümden döndüm.
Sol. Sol.
Hayır bak şuraya bak.
Aa, harbiden. Mısır sınırı gibi.
Kazıp bakalım mı içinde ne var diye. Düşünsene. Herobrine çıkıyor. <laughs>
Ben abi.
Abi biz yanlış yere gitmiştik de.
Abi.
<gasps>
Aa, kapıda kapıda. Aa ya. Aa, köy köy.
Hani? Dur. Dur beni bekle lütfen, bekle.
Abi şey yap.
Ona bakır gerek. Tüy buluruz ama maalesef senin dostundan vazgeçmeliyiz. Ah, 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 ah.
Ne var?
Altın. Elma.
Kanka benim elmas çok var ya. Aa, elmas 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 elmas.
Kaç tane? O da iyidir. Onu bulamayanlar da var.
Kanka
Oh reis bak. Şimdi aklıma şey geldi. Kazdın değil mi T N T'leri? T N T D T'leri. Tamam kanka. Öyle olsun. Beni bekle. T N T T T. <gasps> Oğlum sen niye buraya bakmıyorsun? Zümrüt var oğlum burada.
Ya kanka benim
Ha. Aa, müthiş bir şey var. Şu şeyler var ya.
baskın atıyorlar kanka.
Kim?
Zombiler.
Sakın benim üstüme gelmesin.
Gel şuraya. Şuraya gel.
Çıkacağım. Dur. Dev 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 dev. Dev dev. Ama Mert'i nasıl öldürdük?
Ha benim hatam. Kanka bak
Halil burada şey vardı. Burayı kapat Halil gel. Buradan Nether'a çıkan bir yer vardı diye hatırlıyorum. Bura. Yok ya şey bir şeyler vardı burada. Kazalım burayı. Buradaydı. Çok iyi hatırlıyorum. Vallahi çok iyi hatırlıyorum. Ben burada oynadım.
yok kanka.
Kanka kendim de yaşadım. Bak burada sıra sıra merdiven... Bak hangi yöndeydi? Unuttum.
Öbür tarafta
Her yere kazalım. Dur kazacağız dur. Heh, genellikle kum olan tarafta oluyor. Şuradan kazayım o zaman ben bir saniye. Ya benim şeyim vardı.
korkutuyor.
Niye?
Bilmiyorum. Ya benim çöl tapınağında sadece buralar.
Aa bak bura herhalde.
Merdiven var.
Ha nerede?
Burada.
Hangi? Tamam doğru yoldayız. Burada. Kaz karaları. Ama bu dışarı çıkmazdı. Ah gel. Gel. Bak burada bu kırmızı şeyden var. Bak bu da demek oluyor ki burada bir şeyler var. Bak buradaydı.
Şu. Bir şey yok.
Vardı, çok iyi hatırlıyorum.
Ne vardı?
Ya burada şey çömleklerin içinde bazı bazen zümrüt ya da nether çıkıyor. Elmas da çıkabilir. Hiç hatırlamıyorum ama. Neyi kırdın?
Ben Yapacağım.
Doğru yoldayız. <gasps> Ah, çömlek kırıldı. Çömlek kırılma sesini duydun.
Şu mu?
Hangisi?
Bunlar mı?
He dur, dur. Bu kırmızıların üstünde şey var.
Ne?
Ee, ya şu şeyle toplanan şeyler var ya.
He onlar mı?
Ha?
Perikum.
Ha şüpheli kum. Ne?
Ya kanka benim kazma kırıldı da kazma.
Kazma. Bana bir şey vuruyor. Alt F dört.
Kanka attı ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Kanka burada bıraksak mı?
Niye?
Ya çok kapının içinde
Etrafları kazmayı bırakalım. Yayını şuradan kapanmış yine şu ekran.
ya arkadaşlar bu gelen
Ne alaka kardeşim?
ya hayır ya ne var oğlum?
Ya bak şüpheli kum var. Genellikle buradakiler daha değerli oluyor. Anla artık kanka. Şunu anla.
Ya tamam anladık. Bir tane var. En önemli bir şeyden var. Ama onun için bakır gerek.
Tamam. Ama ben sana gösterdim, anlattım. Ben sana anlattım, doğruları söyledim. Ama sen daha beni anlamıyorsun. Hudi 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 de hudi de. Tamam mı? Hudi de.
Oğlum ben çevrim içiyim şu an.
Bu hani lan? Dünyası var mı?
Yok.
Dur. Çıkıp gireyim. Dur gireyim onunkine. Dünya gözüküyor mu?
Yok gözükmüyor kanka.
Çevrimi çıkıcı edelim. Ha bize karşı tedbir aldı.
He.
Sadece davetliler diyerek. Benim eski hesabım olsaydı girerdik.
Hadi bay bay.
Bay bay. Kendine iyi bak. Yarın aynı saatte devam.